Öyle karışık bir toplumdur ki o, siz hangi ırktan geliyorsanız Türksünüz, iftihar edebilirsiniz. Bir insanın mensup olduğu milletle iftihar etmesi tabii hakkıdır. Fakat bu katiyen başkalarını tahkir etmeyi gerektirmez. O kendi milletinizin kıymetini de bilmiyorsunuz demektir. وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَيَسُبُّ اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Kur'an bu. Zat-ı üluhiyetle alakalı bir meseleyi anlatıyor. Diyor ki elin alemin zinhar Latına, Menatına, Uzzasına, Zevsine, Afrodit'ine sebbetmeyin. Uygunsuz, naseza, nabeca söz söylemeyin. Kalkar onlar sizin Allah'ınıza, peygamberinize söz söylerler. O sözü siz söylemiş olursunuz. Genel ahlak, İslam'ı ahlak budur. Bilenler için İslam'ı ahlak budur. Şimdi siz kendi milletinizi seversiniz. Hazreti Pir'in dediği gibi mesleğin muhabbetiyle yaşama, milliyetin muhabbetiyle yaşama, hangi ırka mensupsan onun muhabbetiyle yaşama. Fakat bu başkalarına adaveti, düşmanlığı gerektirmez. Şimdi Türkiye'de akvam-ı muhtelife, Babil'den gelmiş Ekrat kardeşlerimiz var. Bir dönemde sultanlık kurmuşlar ki cihana bedel. Bütün Orta Doğu'ya hakim olmuşlar. Bu Hazreti İbrahim de onların içinden çıkmış. Hazreti İshak o milletten, Hazreti Yakup o milletten, Hazreti Yusuf o milletten. Bir dönemde dünyanın kaderine hakim olmuşlar. Ve bugün sizin bir parçanız. Bu parçayı görmezlikten gelmek körlüktür. Abazalar vardır. Hafife alamazsınız. Sen ne olursan ol. Milletini seviyorsan. Efendim, Gürcüler vardır. Türkler vardır. Boşnaklar vardır. Arnavutlar vardır. Makedonlar vardır. Daha dünyanın dört bir yanından gelmiş, hatta farklı din mensubu insanlar vardır. Süryaniler vardır. Nasturiler vardır. Kendi işlerinde onların da farklı farklı mezhepleri vardır. Yiğitlik, istikamet bir yönüyle dünyada sesin, sözün geçerli olması meselesi, bütün bunların hepsini tefrik etmeden bağrına basabilme yiğitliğidir.
Bazıları da kalkmış Rusya'nın içinden, hatta bir mülahazaya göre devleti aliyeyi parçalamak için içine girmişlerdir. Karadeniz'de oturmuşlardır. Sonra Türklerin içinde gelmiş erimişlerdir. Sen birine Laz, birine bilmem efendim Abaza, birine Kürt dediğin takdirde kalkar kendine sen de falan filan dedirtmiş olursun. Bu açıdan o millet topyekün tefrikaya, ihtilafa, insanları sevk etmeden, parçalamadan, bölmeden bence bir arada tutabilme, herkese bağrını açabilme. Bir söz var. Vicdanınız öyle bir enginlikte olmalı ki kim olursa olsun kalbinize girdiği zaman ayakta kalma endişesine kapılmamalı. Günümüzde o Mevlana ruhuna, o Yunus Emre ruhuna, o başka hünkâr ruhuna sahip olmaya ihtiyaç var. Bu kadar engin kucaklı olmak lazım.